Dilerim, ben sizi dinledim. Zaten bir tane Zeynep var. Yani çok şükür ki size denk gelmemiş çünkü ben de sizin gibi bir kayınvalidem olsun istemezdim.
İşte anlaşamazdık zaten.
Zırt pırt evime dalacak, her şeyime karışacak. Ben de böyle biriyle anlaşamazdım.
Anlaşamazdık.
Benim kayınvalidem zırt pırt evime girmez. Hiçbir şeyime karışmaz.
Ben girerim.
Ben de böyle bir kayınvalideyle anlaşabiliyorum. Yani demek ki tencere kapak olmuşuz. Ne güzel olmuşuz.
İşte bir şey demedim yavrum, işte ben de dedim. Alan memnun, veren memnun, memnun, siz kendiniz de
Evet, bu kadar.
Yani
Evet.
söylediniz, o yüzden bir şey demeye hakkım yok zaten.
Biz halimizden çok memnunuz. Ne kadar ikna edemesek de sizi çok memnunuz.
Gene de öyle olur.
bizde mesafe ama var ama biz birbirimizi seviyoruz ve sayıyoruz.
Bana kalırsa kanki olmaktansa gelin kayınvalide yerini bilmek daha mantıklı.
Tabii ki seveceksiniz.
Yani en güzeli.
Çünkü ben ona hiçbir şey yapamam, aksi bir durum yapamam.
O da ben de ona.
Ben benim tabağımı savunuyor olmam sizi rahatsız ediyorsa benim kendi annem de olsa ben savunurum kendi tabağımı. Annemle gelsem buraya anneme de aynısını söylerim. Çünkü ben yani ben burada bu benim bir görevim yani. Ben güzel bir yemek çıkartmışım. Ben kötü bir puan alıyorsam ve tabağımdan eminsem neden savunmayayım ya? Sizin gelininiz, özür dilerim.
Savun sana kimse...
Sizin geliniz de savunuyor ama sizin gelininizin cümleleri... Şimdi ben, benim, benim belirli bir yaşım var. Benim yetiştirilme tarzım farklı. Ben on dokuz kardeşin içinde erkek çocuğu gibi yetiştirildim. Ben böyle konuşuyorum. Bu benim maalesef huyum böyle.
Zeynep saygı duyuyoruz zaten, senin özel şeyine kimse karışamaz yavrum, ben de karışamam.
Beğenmiyorsanız da böyleyim yani ben. Rahatsız oluyormuşsunuz ya, ondan bahsediyorum.
Ben, ben rahatsız olmak şu yönden dedim, annenin üzerine fazla gitme.
Aslında ben gitmiyorum. Benim tarzım bu. Yani buraya yazacağım. Benim tarzım bu. Artık alışsınlar diye.
Ben onu söylüyorum size.
Ben kardeşlerimle de böyle konuşuyorum. Ben çocuklarımla da böyle konuşuyorum. Yani ben e, size göre daha resmi konuşuyorum. Sizin kızınız daha yumuşatarak konuşuyor. Benim tarzım bu. Ben öyle konuşamıyorum çünkü.
Zeynep'im, Zeynep'im zaten az önce hep beraber kabul ettik. Ne dedik?
Evet.
Tencere bulmuş kapağını mı dedik? Az önce bir şeyler söyledik.
Evet.
Siz kendinizden memnunsanız artık.
Evet, biz çok
Ama ben
Evet, size yani
memnunuz.
üzüldüm. Mesela hani hani düş, dün mesela düştüğü zaman, bayıldığı zaman ben kahroldum.
söyleyecek bir şey olmaması lazım.
Sizce ben kahrolmadım mı? Ben kendime gelemedim dün.
Ben kahroldum. Gerçekten çok üzüldüm. Bilmiyorum.
İşte ben kendi kendime yapıyorum, üzülüyorum, takıyorum.
Ama kayınvalidemin evet maalesef...
Hep biri vereceğim diye hep böyle heyecan yapıyorum. Ondan oluyorum.
Başka bir örnek vereyim. Başka bir örnek vereyim şimdi. Mesela atıyorum kayınvalidem emekli, eşi de emekli, kayınpederim de emekli. Mesela ay sonunda kış, kış geldiği zaman bile ay acaba bu ay doğalgaz çok gelirse onu bile takar kafaya. Anlatabiliyor muyum? Kayınvalidemin yapısı bu. Lütfen artık buna ikna olun. Benim konuşma tarzımdan etkilendiği için değil. Biz her gün böyle konuşuyoruz.
Neriman ne diyorsun bu konuda sen? Ee, hepsini dinledin, bu olayları biliyorsun.
Hacer Hanım'la e, Nurten Hanım evet e, yorum yaptılar ama e, Zeynep'in üstüne çok düştüler.
Nurten?
Yani çok e, böyle e, nasıl kızdıracak şekilde konuşma yaptılar.
Hı.
O yüzden yana Zeynep'e hak veriyorum.
Yani tamam yorum yaptılar ama fazla aşırı yaptılar.
Hangi konuda hak veriyorsun?
Yani şimdi Hacer Hanım işte benim böyle bir gelinim olsun istemem diye. Yani bir şey, yani büyük konuşmayalım. Hepimizin başına her şey gelebilir. Ama o büyük bir konuşmaydı. Onun için yani pek tasvip etmiyorum onu. Öyle bir gelinim istemem diye.
Neriman Hanım, ben kendimi biliyorum. Ben onlara gelemem. Bazı şeylere gelemem. Herkesin huyu değişiktir. Mesela o da diyor ki bana dokunmuyor. Bana dokunur. Herkesin huyu değişik. Seninki bana benzemez, benimki sana benzemez.
Ama e, şimdi Zeynep'in kayınvalidesi onu kabul etmiş, almış. Ama ben öyle bir gelin istemem demek bana...
Ben geçinemezdim. Az önce onu tartıştık zaten.
Ama deyiş tarzınız biraz...
O ne de... Zeynep de ne dedi? Ben de seninle anlaşamazdım dedi. Demek ki herkes huyu huyuna, suyu suyuna.
Ama daha bir yumuşak da konuşabilirdiniz. Yani daha sert değil, daha yumuşak bir şekilde onu izah edebilirdiniz.
Ama benim konuşma tarzım da bu.
İşte, e, onun da konuşma tarzı o.
E tamam, ben bir şey demedik zaten.
Evet.
Anlaştık biz zaten Zeynep'le.
Ama e, Yasemin orada gelinini savuyorsun, savunuyorsun.
Çok güzel.
Diyorsun ki nesi sizi rahatsız ediyor?
Evet, rahatsız ediyor bunları.
Dobralığı mı, dürüstlüğü mü diyorsun?
Hep beni rencide ediyorlar. Hep sana böyle tarz yapıyor. Ben diyorum Zeynep'in tarzı bu, huyu bu. Ben memnunum. Size ne oluyor? Ama hala diyor ki biz seni koruyoruz, biz seni e, şey yap, üzülüyoruz. Tamam üzülüyorsunuz, sağ olun, teşekkür ederim ama bu böyle, bu kız böyle. Ben de böyleyim. Yapacak bir şey yok yani. Öyle değil mi? Yok yapacak bir şey.
Benim kayınvalidem de dili çok sivridir Seda Hanım.
Siz de aslında birbirinizle anlaşıyorsunuz da.
Evet, hiçbir sıkıntımız
Anlaşıyoruz biz.
Evet.
yok çok şükür. Hiçbir sıkıntımız yok. Yani mesela buradan çıkınca Zeynep sen bana niye öyle dedin bile demiyor. Hiç demiyor.
Hmm.
Ben de ona demiyorum.
Sormam yani ben.
Hani bu, buraya dışarıya da taşımıyoruz. Taşıdığımızı iddia edenler var ya, öyle bir şey de yapmıyoruz.
Evet.
Biz halimizden gerçekten çok memnunuz. Ben yarışıyorum ve yarışmanın hakkını verdiğini düşünüyorum.
Biz evde yalnız kalsak bile böyle şeyleri konuşmuyoruz. Bizim elimizde bir altın var, altın bebek var.
Evet.
O onda bende, onda bende. Onu sevip duruyoruz.
Evet. Yani aslında Yasemin e, gelininden şikayetçi bir kadın değil.
Yok değilim.
Ee, Zeynep'in...
Kendi halinde, kendi tarzı, kendi işinde gücünde çalışıyor Zeynep. Hem burada çalışıyor, hem e, dükkanda çalışıyor, hem evde. Ne yapsın kız?
Evet. Yani e, onlar birbirlerinden memnunlar. Aysu sen ne diyorsun bu konuda tatlım?
Yani e, Hacer Hanım'la annem sonuçta fikirlerini söylemişler. Kalkıp da biz Zeynep'i gelin alacağız da almayız gibi bir durum yok ortada. Yani biz böyle bir gelinimiz olsaydı geçinemezdik demişler. Bunda ters bir durum yok. Evet, verdiği örneklerde ben de gerçekten katılıyorum. Rencide ettiğini de düşünüyorum. Ben olsam asla böyle bir şey yapmazdım. Böyle şeyler da yani evde yapılır, ne bileyim, veya yapılmaz. Çünkü ben de e, tamamen katılacağım yani. Onunla alakalı da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Peki senle e, Zeynep arasında ipler bir anda gerildi. Ne oldu? Önce bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Yani ben bugüne kadar o kadar çok kayınvalideyle burada olaylar yaşadım ki ya böyle bir davranışta bulunmadım, bir saniye bitmedi.
Çünkü, çünkü hiçbir kayınvalide senin kayınvaliden gibi kimseyi duymamazlık yapmıyor canım.
Senin bu, senin bu yaptığın hareketi bitirmedim. Senin bu yaptığın hareket Zeynep.
Bitirme, bana ne? Şimdiye kadar çok dinledim, şimdiden sonra sen dinle.
Yani senden böyle bir hareket gerçekten beklemezdim.
Kayınvalidem bunu daha önce bana, sonra İlayda'ya, sonra Gizem'e de yaptı.
Şimdi ben cevap vereceğim.
Tek amacı şu, kötü gösterip tepkileri, tepkileri bizim üzerimize vermek. Başka hiçbir derdi yok.
Ne oldu öyle birdenbire?
Şimdi ben lafa her girdiğimde Nurten abla bir şey söylediği için Hı. ben dur, susturmaya çalışıyorum, durmuyor. Yani, yani lafını bölmeye çalışıyorum, susmuyor. Bekliyorum, konuşuyor. Ben konuşurken tekrar konuş. E, susmayınca ne yapacaksınız? Ben bunu, bu asla saygısızlık değil. Ben saygısızlık yapsam başka cümleler kurardım. Ben say- dedim ki duymadığınız için böyle konuşmak zorundayım dedim. Söylediğim tek şey buydu. Yaptığım şeyin de sonuna kadar arkasındayım.
Nurten?
Herkes kendine yakışanı yapar, ne diyelim.
Kesinlikle.
Kaç aylardır herkes ekran yüzünde.
E siz ne kadar iyiydiniz birbirinizle.
İşte düşük puan verince böyle oldu demek ki.
Ama bilmiyoruz ki tabakların kime ait olduğunu.
Ee, yani
Allah Allah.
Ben de lafı bitince bir şey söylemek istiyorum Seda Hanım.
Düşük puandan değil o.
Bilmiyoruz ki hayatım, bunlar bu kadar gergin olmanız için neden değil ki biz bilmiyoruz yani.
Bitsin lafı, bir şey söylemek istiyorum.
Onun altında ne siz biliyorsunuz ne biz biliyoruz.
ben sadece kayınvalidesinin yaptıklarına biraz daha dikkat etmesini söyledim. Yasemin Hanım'a çok üzüldüm. Yukarıda da çok gergindi. E, onun stresini yaşıyor kadın. Yapma böyle dedim. Hani not tutma şudur bu ama bana ne? Desene. Ha desenize sana ne? Doğru. Ben niye niye söylüyorum ki? Ama ben e, içeride de söyledim kayınvalide odasında. Tamamen insani yaklaşmak istedim. Ama bana ne ki? Bana ne?
İlayda'yı kötü dedi. Giderken arkasından ağladı. Gizem'le birbirlerine girdiler.
İlayda da bana seni çok yanlış tanımışım, seni seviyorum dedi.
Gizem'le birbirlerine girdiler. Giderken arkasından ağladı.
İlayda bana seni seviyorum Nurten teyzeciğim, hakikaten ben seni anlayamamışım dedi. Gizem de giderken Nurten teyzeyi çok seviyorum dedi.
Evet.
Ar ne söylemiştiniz yüzüne hatırlıyor musunuz?
E ne diyeyim?
Onda e, Gizem dedi ki onda kendimi görüyorum.
Ne diyeyim? Evet. Çok seviyorum Nurten teyzeyi dedi.
Şöyle dedi ya, ben kimseyi kötü lanse etmiyorum diye. Onları da kötü lanse etti.
Bunlar cevap olsun, cevap olsun bunlar.
Onları da kötü lanse ettiniz. Üç gün sonra ne olacağımızı nereden biliyorsunuz?
Lanse etmedim. Yanlış yapıyorsunuz dedim.
Ama bir ama şöyle bir şey var. Benim lafım bitmedi.
Gizem'e de İlayda'ya da.
Bitebilir mi Seda Hanım? Ama şöyle bir şey var.
Tek tek konuşun tabii.
İlayda ile Gizem belki e, kararları, yani verdikleri düşüncelerinde değişiklik gösterebilir ama ben göstermem. Çok haklı bu konuda. Ben asla göstermem.
Çünkü, çünkü sen inatçısın. Kayınvalidesi düşük puanlar verdikçe gerçek Zeynep ortaya çıktı.
Gerçek Zeynep.
Altın kazanamayınca gerçek aile ortaya çıktı.
Herkese. Biz kazanıyoruz.
İşte ondan sonra bize sal- bana saldırmaya başladılar.
Hayır, kesinlikle.
Aynısını Gizem'e de İlayda'ya da yapmışlardı.
Hayır, kesinlikle.
Demek istediğim şey bu. Kaybedince, kazanamayınca hırslanıyorlar.
Zeynep'ten bahsediyor.
Hırslarını kimden çıkaracaklarını yani şaşırıyorlar.
Biz asla gelinim defalarca herkesten birler aldı, düşük puanlar aldı. Burada asla hiçbir kayınvalideye ne saygısını ne seviyesini kaybetmedi Seda Hanım. Üç dört aydır yarışıyoruz. Kim nereden neler aldı? Anlatabiliyor muyum? Biz üç haftadır evet kazanamıyorduk. Üç gündür kazanıyoruz. Yine de dört verdim, beş verdim. Ben güzele veriyorum biliyorsunuz. Gelinim kötü yaptı, düşük verdim ona. Ama üç gündür Aysun kazanıyor ya.
Evet.
Bu. E ben ilk gün, dün, dün bilmiyorum sorunun ne olduğunu.
Bu yani sorun bu mu?
Dün dört verdim, gelinime bir verdim, ona dört ver. E daha ne yapayım?
Sonra